Global Star Awards'ta şimdi yanımda sevgili Adem Bey var. Bakalım bugün hangi ödüle layık görülmüş? Adem Beyciğim, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Sevtuğ Hanım. Siz öncelikle bu gece için çok heyecanlıyım. Böyle bir gecede bulunduğum için ve davet edildim. Çok mutluyum ayrıca. Sizlerle beraberiz. Bu arada çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Biz yılın en iyi çıkış yapan tur firması ödülüne layık görüldük.
Adem Bey, bizi tura gönderin. <laughs>
Evet, yani sözde kalmasın, bekleriz yani.
Evet, lütfen.
Bu şekilde buraya davet edildiğimiz için çok mutluyuz. İnşallah güzel bir gece olacak. Zaten Enes'in imzasının olduğu bütün organizasyonlar güzeldir. Siz ve ekibinize ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız size.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Şimdi şeyi sormam gerekiyor. Nasıl şu anda sektör?
Bir Tatil.com varsa bu turizm sektöründe 1,5 senedir bu sektördeyiz. Daha aslında 5 yıllık bir firmayız ama 1,5 senedir yurt dışı turları yapıyoruz. Bir senedir de kendimizi Türkiye'de önde gelen firmaların arasında yer almak için mücadele ediyoruz ve onu da başardığımızı düşünüyoruz. Zaten bu ödülle de onu taçlandıracağız. Çok güzel gidiyor her şey. Daha da güzel olacak. 2024'ün son aylarındayız ama 2025'e ayrı bir farklı şekilde gireceğiz. Çok çok güzel olacak her şey inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerle birliktesiniz. Nice nice tatillerde artık, <laughs> turlarda.
İnşallah bekliyoruz. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ve efendim yılın en iyi çıkış yapan turizm firması. Alkışlarınız 1tatil.com Adem Özgür Beyefendi için gelsin lütfen.
1tatil.com. Yine benim için çok değerli bir isim Tuğba'cığım. Bundan sonraki tatillerimizi Adem Bey'in firmasından yapalım.
Harika.
Seyahatlerimizi Adem Bey hiç sevmem.
Zaten sen de hiç sevmezsin tatili.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu ödülü bir Tatil.com ailesi olarak alıyorum. Bu ödülü bize güvenen tüm misafirlerimize ve tüm ekip arkadaşlarıma armağan ediyorum. Hedefimiz tüm Türkiye vatandaşlarına tüm dünyayı gezdirmek ve bu hedefimiz doğrultusunda da hızlıca ilerliyoruz. Bu ödüle layık görüldüğümüz için Enes Bey ve tüm ekip arkadaşlarına da ayrıca teşekkür ediyorum. Gecemiz güzel olsun.
Çok teşekkürler. Ödülünüzü takdim edeyim. Bir de aile fotoğrafı alalım. Çok teşekkürler Adem Bey.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ederim.
Başarılarınız daim olsun efendim.